Merhaba arkadaşlar. Konnektör montajında yaptığım bir hatayı sizlerle paylaşacağım. Bu hatayı sizlerin de yapmaması için. Arkadaşlar, konnektör montajı yaparken e, örgü kısmı bu şekilde aşağı doğru salmış ve üstüne makaron sıkmıştım. Bu şekilde S V R değerleri yüksek çıktı. Ayrıca e, buradaki e, alüminyum folyo kısmı da sökmemiştim. Şimdi bu alüminyum folyoyu söküp bu e, örgü kısmı da kısaltarak sadece konnektörün içinde kalacak şekilde şuraya kadar kısaltarak tekrar e, ölçüm yapacağım ve sizlerle sonuçlarını paylaşacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. E, konnektördeki yaptığımız hatayı düzelttik. Saçakları temizledik ve konnektörümüzü tekrar lehimledik ve antene e, kabloyu bağladık. Şu anda S V R değerini ölçüyoruz arkadaşlar. Kalibrasyonunu yaptık. Bakıyoruz bir nokta birin altına yüz kırk beş beş yüz on iki buçuk megahertz'te bir nokta birin altında bir değer çıkıyor. Normalde e, kabloyu saçaklı bir şekilde konnektöre montajını yaptığımızda e, S V R değeri üçün üzerinde çıkmıştı arkadaşlar. O saçakları temizledik ve tekrardan montajını yaptık. Gördüğünüz gibi değer çok güzel.